Efendim, Narin cinayeti soruşturmasında dava günü yaklaştıkça Narin aile bireylerinden ilginç ilginç açıklamalar gelmeye de devam ediyor. Konuşmaya başladılar aslında. Açıklamaların başrolü ise hep aynı Nevzat Bahtiyar. Nevzat ilk itirafçı olmuştu biliyorsunuz, ancak Narin'in babası ve abisi hedef tahtasına Nevzat'ı koyuyor. Şimdi tek suçlu Nevzat mı? Baba ve abi dava yaklaştıkça konuşarak e, neyi hedefliyor? Hepimizin merak ettiği konu bu. Ya da amaç tutuklu aile bireylerini korumak mı? Konuşacağız efendim. Hukukçu Funda Bıçak konuğumuz bizlerle birlikte stüdyomuzda şu anda. Funda Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzun uzun konuşacağız. Ama bu arada bize tabii ki Diyarbakır'dan Canan Altıntaş da bir yandan eşlik edecek. Canan'ı da göreceğiz şimdi. Evet, Canan da karşımda. Canan, sen de hoş geldin. Zira başından beri bu olayı takip ediyorsun. Ta ki son güne kadar da seninle birlikte takip edeceğiz oradaki gelişmeleri. Şimdi Canan, önce seninle başlamak istiyorum. Çünkü babanın çok önemli iddiaları oldu. Hepimiz aslında bu iddiaları konuşuyoruz dünden itibaren. Çünkü biliyorsun sen de baba çok sessizdi. Ee, ama sessizliğini bozdu diyebiliriz. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Baba neler söyledi? Bir özet geçelim seninle birlikte. Ee, anladığım kadarıyla tamamen itirafçı Nevzat Bahtiyar'ı suçluyor ama e, oradan başlayalım babanın açıklamalarından.
Evet, bildiğiniz gibi baba yaptığı son açıklamada e, Nevzat Bahtiyar'ın Evet, bildiğiniz gibi baba yaptığı son açıklamada e, Nevzat Bahtiyar'ın e, hiçbir şekilde kendileriyle iletişim kurmadığını, evinin bahçesine bile giremeyeceğini söyledi son açıklamasında.
Hı hı.
Ama hafıza tazeler ki, tazelersek ilk açıklamasında Nevzat Bahtiyar'la alakalı hatırlarsanız içimizden biri, soframızda oturan biri, e, Nevzat bize telaffuz kullandı ve e, Nevzat Bahtiyar'ın e, aslında bahçesine bile giremeyeceğini iddia etti bu kez.
Evet.
E, böyle bir çelişki var ortada. Bir de şu var, e, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde e, yayında Oya Çebi söylemiştim. E, aile şu anda medyada algı dönemine başlayacak ve farklı hamlelerle karşımıza çıkacak demiştim.
Hı hı.
Ve o hamleler başladı. Bildiğiniz gibi Baran ilk paylaşımı yaptı. Sonrasında baba konuştu. E, gazetecileri çağırdılar, bazı gazetecileri ilk paylaşımı yaptı. Sonrasında baba konuştu. E, gazetecileri çağırdılar, bazı gazetecileri açıklamalarda bulundu ve şimdi de e, Nevzat Bahtiyar'ın keşif görüntüleri el altından sızdırılmaya başlandı avukatlar aracılığıyla. O da belirlenen bazı kanallara verildi. E, ama mesela biz talep ettiğimizde bize verilmedi. Bazı kanallara verildi. Bu ve bunun gibi e, silsile, silsile e, hamleleri devam ediyor.
Hı.
Aslında medyada algıya başlandı. Çünkü son hafta e, ne kadar Nevzat Bahtiyar ön plana çıkabilir? Aslında aile burada Nevzat Bahtiyar'ı e, hedef göstererek, işaret göstererek olayı tamamen Nevzat Bahtiyar'ın yaptığını, e, cinayeti de kendisinin işlediğini iddia ediyor. Olabilir de, biz bunu bilemiyoruz şu anda. Zaten herkesin merak ettiği konu e, katil kim ve neden öldürüldü?
Hı hı.
Küçük Narin'i neden öldürdüler? Kim öldürdü? Bu merak konusunu biz hepimiz araştırırken yargı, kamuoyu, e, toplum, herkes bunu merak ederken e, şu anda da bu e, Nevzat'la alakalı açıklamalar, e, görüntüler, birçok yerde sosyal medya mecralarında yine yorumlar var, farklı hesaplardan yorumlar var.
Hı hı.
Tamamıyla Nevzat işaret ediliyor. Fakat şöyle bir durum da var Oya Çebi, hemen altını çizeyim. Ee, daha sonra da siz de bu konuda ne düşünürsünüz bilemiyorum ama şöyle bir durum var. Nevzat Bahtiyar katilse neden köy halkı bugüne kadar sustu? Anne neden çelişkili ifadeler verdi? Ee, neden Enes Güran'ın çeşitli ifadeleri vardı? Yani köy halkının, aile bireylerinin tamamen Salim Güran'ın manipüle odaklı beklediğimiz ilk andan itibaren işaret etmeleri gereken kişiyi şu anda önümüzde e, hedef olarak gösteriyorlar. E, tabii ki gerçekten de Nevzat Bahtiyar katil olmuş olabilir. Biz katil şu bu demiyoruz, bilemiyoruz da.
Hı hı.
Ama ailenin yapması gereken ilk baştan itibaren bu konuda e, destekleyici açıklamalar yapması gerekiyordu ki Arif Güran'ın ilk e, ifadesinde, yani ilk yaptığı konuşmada Nevzat bizim aileden birimiz, birisiydi, sürekli Salim'le birlikteydi, içimizdeydi, birlikte hareket ediyorlardı ve Salim Güran'ın birisiydi, sürekli Salim'le birlikteydi, içimizdeydi, birlikte hareket ediyorlardı ve Salim Güran'ın, evet, Salim Güran'ın eşi Melek Güran'ın da ifadesinde bunlar yer alıyor.
Çok samimiydiler Salim. Çok samimiydiler Salim'le, yedikleri içtikleri bir gitmiyordu neredeyse. Hı hı.
Nevzat sürekli eşimle birlikteydi gibi e, bu şekilde ifadeleri var. Şu anda durum bu vaziyette.
Peki.
E,
Peki Canan, konuşacağız ama çok güzel bir sorum vardı. Birazdan onu, o soruyu zaten Funda Hanım'a da yönelteceğiz. Ee, gerçekten madem Nevzat Bahtiyar suçluysa, ki babanın iddiaları da o yönde, o bir itirafçı değil, o katildir diyor açıkça. Ee, bunu net bir şekilde ifade ediyor mahkeme yedi Kasım'da bu kadar süre yaklaşmışken, ama öncesinde senin de söylediğin gibi madem Nevzat Bahtiyar'dı, neden kızlarının kayıp olduğunu söylediler? Neden e, bu kadar E, sorgulamalar yapıldı? Direkt Nevzat Bahtiyar'ı zaten hedef gösterip bu şekilde e, konuşabilirlerdi ama bunu konuşacağız. Yalnız çok sıcak bir görüntümüz var. O görüntüyü önce verelim. Efendim biliyorsunuz Nevzat Bahtiyar e, güvenlik güçlerine, bölgedeki güvenlik güçlerine itirafçı olduğu için e, bir e, olay yeri keşif yapılmıştı. Olayın nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştirdiğini, küçücük kızımızın Narin'in bedenini nasıl dereye sakladığını, koyduğunu işte anlatan o görüntüler çok sıcak, çok yeni. Sizlerle de paylaşalım, üzerine de konuşalım.
Ee, arkadaşlar verebiliyor musunuz şu anda görüntüleri? Tamam, o zaman hemen yönetmenimden rica ediyorum. Önce o görüntüleri izleyelim, ardından konuşalım.
Ne nasıldı gösterdiğinde nasıldı?
Bir cesedi
Neyin içindeydi? Nasıl duruyordu?
e, şeyin içinde, battaniyenin içindeydi.
He?
Ondan sonra ben durdum, istedi, bunu kaybeder.
Battaniye nerede duruyordu? Hangi koltuktan, neresinde?
E, e, ön koltukta.
Ön koltuk, şoför koltuğu mu, yolcu koltuğu mu?
E, yok, yolcu.
Tamam, kaybet dedi. Ne yaptın sonra sen?
Evet. Sonra ben durdum, beni ailemle şey yaptı. Dedi, eğer bunu kaybetmesen ailemin başına ne geleceğini biliyorsun.
Tamam. Sonra ne yaptın?
Ben sonra ben mecbur kaldım. Battaniyenin içinde çıkarttık, e, çuvala koyduk.
Tamam. Çuval nereden geldi?
Çuval bizim, benim arabamın içinde vardı.
Tam neresinden aldın? Tamam aldın.
Bagajından aldım.
Çuvalı kim tuttu?
Birlikte tuttuk. Kızı birlikte, evet, birlikte koyduk.
Ee, kızı kim birlikte koydu? İkiniz mi tuttunuz kızı?
Evet.
Ee, o battaniyeden çıkardıktan sonra battaniyeyi nereye koydu?
Battaniye yine aynı yere bıraktı.
Nereye? Hangi koltuğuna? Neresine?
O, e, ön koltuk.
Yol,
Hangi koltuğuna?
Yolcu, yolcu.
yolcu mu şoför mü?
Yok. Onu verecek mi?
Nasıl koydunuz çuvala? Sen açtın tuttun, o kaldırdı koydu mu?
Birlikte, birlikte açtık, birlikte koyduk.
Araca cesedi aldın, çuvala koydun.
Evet. Çuvala koyduk.
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
Evet. Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu tarafta, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin.
Bu, evet.
Arayı bir yola girmedin. Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet, normal devam ettim.
Tamam.
Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Stop ettim. Ee, şeyi kucağıma aldım cesedi.
Hı hı.
Götürdüm o aşağıya.
Nereye, nasıl gittin? Hadi bize bir göster bakalım yolda devam.
Git götür şimdi.
Hadi.
Attın mı çocuğu? Fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orada.
Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben, ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, ben kendimi böyle, böyle sırıttım, götürdüm oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Böyle ben böyle çekerek
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini. Yani en az on beş yirmi kiloluk bir şey.
abi, abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Bu şeker
Çocuğa, çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
böyle getirdim, buraya.
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın, nasıl yaptın?
Buraya.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan, ondan sonra.